İkimiz birden sevinebiliriz. Göre bakalım. Şu kaçamak ışıklardan, şu şeker kamışlarından, Bebe dişlerinden güneşlerden, yaban oklarından. Durmadan harcadığım şu gözlerimi al, kurtar. Şu aralık duran korkak ellerimi tut. Bu evleri atla, bu evleri de, bunları da. Göre bakalım. Falanca durağa şimdi geliriz. Göre bakalım. İnecek var deriz. Otobüs durur, ineriz. Bu karanlık böyle iyi. Aferin Tanrı'ya. Herkes uyusun, iyi oluyor. Hoşlanıyorum. Kırsızlar, polisler, açlar, toklar uyusun. Herkes uyusun. Biri seni uyutmam, bir de ben uyumam. Herkes yokken biz oluruz. Biz uyumayalım. Nasıl olsa sarhoşuz. Nasıl olsa ölmüşürüz sokaklarda. Beni bırak, göğe bakalım. Senin bu ne var bilmiyorum. Göğe bakalım. Tuttukça güçleniyorum. Kalabalık oluyorum. Bu senin eski zaman gözlerin yalnız gibi. Ağaçlar gibi. Suların ısınsın diye bakıyorum. ısınıyor. Seni aldım bu sunturlu yere getirdim. Sayısız pencerem vardı. Bir bir kapattım. Bana dönesin diye bir bir kapattım. Şimdi otobüs gelir. Biner gideriz. Dönmeyeceğimiz bir yer ve başka türlüsü güç. Bir ellerin, bir ellerim yeter. Belliyelim yetsin. Seni aldım, bana ayırdım. Durma, kendine hatırlat. Durma, kendine hatırlat. Durma, göğe bakalım.